Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün <clears throat> elinizde veya vücudunuzun herhangi bir yerinde sonradan oluşan et benleri ya da siğiller var ise bunlara kesin çözüm olarak bir video hazırlamak istedim sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? Çok basit bir yöntem. Çok etkili. Sadece küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Gözünüze, yani görme organı olan gözümüze sakın bunun sütünü değdirmeyin arkadaşlar. Yakıcıdır. Allah korusun gözlerimizi kör edebilir. Şimdi özellikle ellerde, ayaklarda, kollarda ya da vücudumuzun herhangi bir yerinde az önce de bahsettiğim gibi sonradan olma siğiller oluyor sevgili arkadaşlar. Ve et benleri oluyor. Bunları dökmek için ne yapacağız? Hemen böyle sizler için taze taze dalından göstereyim, kopartayım. Şöyle bunlar incir yaprağı arkadaşlar. İncir yaprağından şöyle kopartacağız. Evet, kopardığımız zaman bu yaprağın içerisinden gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar süt çıkıyor. Bakın, daha yeni yeni oluştuğu için yapraklarda fazla süt olmayabilir. Ama şimdi önümüz yaz, incirlerin tam olma zamanı. Olmayan incirlerde ya da yaprağında bu şekilde bakın kopardığım zaman süt oluyor arkadaşlar. Bu sütten ne yapıyoruz? Bu sütü alıyoruz sevgili arkadaşlar. Siğil olan, et beni olan yerlere sürüyoruz. Bu işlemi haftada en az 2 kere uygulayın. Sonrasında et benleri ve siğiller dökülecek sevgili arkadaşlar. Anında yok edecek. Çok etkili bir yöntem. Çok anında çözüm bulacağınız bir doğa mucizesi diyebiliriz sevgili arkadaşlar buna. Evet, ama tekrardan söylüyorum, sakın gözümüze sütünü kaçırmayalım sevgili arkadaşlar. Diğer yerlere gönül rahatlığı ile kullanabileceğimiz bir yöntem, etkili ve gerçekten anında geçirecek bir yöntem arkadaşlar.